Porto Müzesi'ne gizli kamera sokuyoruz. Giriş alanında tavanda garip şeyler var ve birçok efsane ismi heykelleştirip yerleştirmişler. Bunu Mourinho sandım ama değil sanki. Burası da çok tontiş duruyordu, o yüzden çektim.
Şu anda bir tane odadayım ve burada Ejderhanın Yolu denen bir sergi var. Yani geçici olarak bir sergi koymuşlar. Normalde müzelerde görmediğimiz bir şey. Çeşitli gördüğünüz gibi resimler var.
Bu da basketbolcu bir reis, çok sporlu bir kulüp olduklarını göstermek istemişler.
Gördüğünüz reislerin arasından geçişimizi yaptık. Şimdi müzeye giriş yapacağız.
Speak English, Portuguese?
Yeah, English.
So at the museum you can take photos without flash and no videos, okay?
Video yasak dense de tabii ki ben durmadım ve girişte kuruluş tarihine dair şeyler görüyoruz. Logonun bileşenlerini, spor kulübü olmasını ve Porto şehrinin logosunu almasını güzelce anlatmışlar. Zaten devamında da logonun tarihsel evrimi var. Burada Porto'nun temel felsefesi olan eklektisizme dair bir bölüm görüyoruz. Yani tek bir felsefeleri yok, doğru gördüklerini toplamaya çalışıyorlar. Bulunduğumuz yolu eski bir şehir sokağı gibi yapmışlar ve sanırım ilerlerken adam beni fark etti. Umarım şikayet edilmeden yolumuza devam edebiliriz çünkü müze bayağı güzel olacak gibi gözüküyor. Kupalar da güzelmiş. Özellikle Benfica'nın kartalı ve sembolü olan bir kupa var, enteresan. Diğer tarafta da kocaman bir kalkan ve eski kupaları görüyoruz. Reisin yanına kadar girdim, umarım şikayet etmez. Başkanlar kısmını geçtikten sonra hızla esas alana doğru gidiyoruz. Burada hem eski golleri izleyebiliyoruz hem de duvarda harika bir projeksiyon gösterisi var. Kamerayı masanın üstüne koyup sabitlemeye çalıştım ama yine de elimi biraz yukarı kaldırmam gerekiyor. Ve görevli geliyor sanırım, hemen uzaklaşmamız gerek buradan. Uzaklaşınca üyelere adanmış bir oda buldum ve bu kupayı çok beğendim. Duvarda da üyelik kartları var ve kupalara göz atmaya yavaş yavaş başlıyoruz. Burayı bir yarım ay şeklinde cam mekan yaparak tüm kupalarla doldurmuşlar. İnsan gözüyle harika gözüküyor ama kamerada çok yansıma yapıyor ve görevli görecek diye çok iyi çekemedim. Ama esas kupalar tahmin edeceğiniz gibi ayrı bir yerde. 1986-87'de kazandıkları Şampiyon Kulüpler Kupası ile başlıyoruz. Finalde Bayern'i Viyana'da yenmişler ve o maçtan bugüne kalan parçaları görüyorsunuz. Devamında 1987'de kazandıkları kıtalar arası kupa var. Uruguay'dan Peñarol'u mağlup ederek almışlar. Yine o dönemden birçok parça saklamışlar. Esas bildiğimiz döneme geldik ve 2002-2003 sezonunda Mourinho ile Sevilla'da kalkan UEFA Kupası ve hemen sonraki sezon Gelsenkirchen'de Monaco'ya karşı kazandıkları Şampiyonlar Ligi Kupası. Yine 2004'te de kıtalar arası kupayı kazanıp en son 2011'de Avrupa Ligi Kupası'nı kazanmışlardı. Özellikle Falcao'nun 14 maçta 17 gol attığı muazzam sezonda gruptan temsilcimiz Beşiktaş'ın önünde lider çıkıp finalde Braga'yı mağlup ederlerken ligde de namağlup şampiyon olmuşlardı. Devamındaki bölümde daha fazla Porto demişler ve güncel hocaları Conceição var. İlerlediğimde tüm sporlardan kupaları, formaları ve bazı malzemeleri görebiliyoruz. Şu anda futbol dışında handbol, basketbol, voleybol, paten hokeyi, bilardo, boks, yüzme, bisiklet ve engelli sporları var. Ve bu sporlarla birlikte özellikle müzede en sevdiğim kısma geçiyoruz. Şampiyonluk otobüsü. Ama kamera gözükmesin diye birazdan geleceğiz oraya. Burada hologramdan başkan konuşması koymuşlar. Görüntü olarak harika ama hiçbir şey anlamadım Portekizce olduğu için. Devamında görevli uzaklaşınca otobüse giriyoruz. İçinde, üstünde, her yerinde futbolcu heykelleri var. Çok güzel gerçekten.
Şampiyonlar Ligi kutlamasını almışlar. Jorge Costa'yı görüyoruz. Yine teknik ekip de ön tarafta oturuyor. Bu heykel işi çok hoşuma gitti ama yetmedi. Çünkü üst katta da efsanelerin olduğu direkt bir heykel odası var. Hulk işte gördüğünüz gibi kocaman zaten. Sonrasında Deco gibi isimler de var ve hatta bazılarının sevinç anını yapmışlar ve bu efsanelerin formalarına da ayrı bir bölme yapmışlar. Bu muazzam alanı ayrılırken karşıdan görevli geldiğini gördüm ve çaktırmadan yürüyüp kameraya dokunmamaya çalışıyorum ki fark etmesin. Sanırım kurtulduk. Otobüse bir de yukarıdan bakalım. Kupa ellerinde görüyorsunuz. Sanırım aşağıda bir görevli var. O görmeden kamerayı yine indiriyorum ve hemen yandaki bu kısım çok komik geldi. Topların yanına food kartı koymak da yani ne bileyim. Aşağıdaki yarım daire şeklinde tüm kupaların olduğu bölümü de buradan göstermek istedim ve video odasında kral bir şeyler anlatıyor ama anlamadan çıktım. Stadyumun harika bir maketini görüyorsunuz. Buradan da stadyumun spoilerını almışken çakma soyunma odasına giriyoruz. Eski formalarla güzel bir şekilde düzenlemişler. Taktik tahta ve eski bir hoca bile var. Ama müze iyice heykel müzesine dönmeye başladı. Buradan sonra da zaten bence müzenin en iyi odasına geldik. Bir süre sessizce size bırakıyorum. Ben izlerken çok etkilendim. O sırada beğeni atabilirsiniz tabii ki. Aslında 3-5 dakikalık bir videoyu bayağı kısaltarak sizinle paylaştım. Devamında tribün sesleri ve kale, araba gibi enteresan <laughs> şeyleri geçerek müzenin çıkışına geliyoruz. Stadyum turu için beklemeye geçeceğiz. Tabii ki müze çıkışı da mağazalarına getirdi bizi ki bir şeyler satın alalım ama biz bu numaraları yemeyiz. Stadyum için beklediğimiz yeri fotoğraflarla bezemişler. Sonunda sıra geldi ve yukarı çıktık. Her yerde olduğu gibi sembolleri, ejderhayı çok güzel yapmışlar ve yine duvarda bir oyuncu var, tanıyan yazsın. Stadyumun etrafında koşu bile yapan var. O biraz değişik geldi bana. Hafiften şöyle bir spoiler'ı alıp Aşağı doğru iniyoruz. Adam ben konuşurken video çekmeyin dedi ama bakalım. İçeride yine duvarlara üyelerin veya sporcuların isimleri yazılmış sanırım. Burayla ilgili pek bir açıklama yapmadılar. Sanki çok normal bir şeymiş gibi ama reis de şaşırmış ki çekiyor gördüğünüz gibi. Şimdi başkan locasıyla tura başlıyoruz. Zaten etraftaki tasarımdan janti bir yere gittiğimizi anlıyorsunuzdur. İçerisinde tasarımı çok sade ve güzel. Locadan şöyle bir sahaya doğru bakalım dedim ama <laughs> saha yok. Yaz döneminde gittiğim için yenileme çalışması vardı ve muhtemelen konser de yapılacaktır. Rehberin söylediğine göre bu locaya bilet satılmıyormuş tabii ki ama başkan davetiyle gelebiliyormuşsunuz. Zaten onu da herhalde rüyamızda görürüz. Bence birazcık sahaya uzak olsa da görüş açısı gayet güzel. Aşağıya doğru inerken masmavi tribünlerin tadını çıkarmak için duruyorum. Daha yeşil olsa eminim çok daha güzel olacaktı görüntü ama şu an tıpkı Ajax ve Atletico'yu gezdiğimizdeki gibi saha direkt resmen çamur içinde. Canları sağ olsun. Az önce olduğumuz başkan locası aşağıdan böyle gözüküyor. Etrafında diğer localar var. Cam mekan şeklinde görüyorsunuz. Yine aşağı doğru devam ediyoruz. Kaleleri ve maçta kullanılan sponsorluk panolarını görüyoruz. O topraktan soyunma odalarına doğru giderken takım otobüsünün geldiği yerde bol miktarda efsane anlardan fotoğrafları var. Burası gerçekten güzel duruyor ve rakipleri ilk geldiği andan itibaren baskılamak için bu fotoğrafları koymuşlar. Ayrıca otoparkın bile mavi olması hoş bir hava katıyor. Yine tam soyunma odalarına girişin önünde mozaikten masmavi suratlar görüyorsunuz. Artık bu kadar da bence birazcık rahatsız edici olmaya başladı soyunma odasına giderken. Ve geldik soyunma odasında yine her yer masmavi ve başarı fotoğraflarıyla dolu. Çünkü misafir odasındayız ve yine rakibi rahatsız etmek için fotoğrafları koymuşlar. Bazı takımlar bu fotoğrafların üstünü kapatıyormuş. O yüzden tavana bile koymuşlar ki kapatması zor olsun diye. Boyut olarak aynı olsa da Porto'nun odasında ayrıca hoca ve bazı çalışanların ayrı odası da varmış. Hatta başkan bile inebiliyormuş oraya. Duşlar, jacuzzi ve tuvalet gördüğünüz gibi tertemiz. Selam bu arada, video çekmek yasak değil stadyumda ama başta canımı sıktılar. O yüzden buradan sonra seslendirmeye devam ettim. Soyunma odası çıkışı da yine resimlerle dolu ve soyunma odasından futbolcu gibi yeniden sahaya doğru çıkıyoruz. Aşağıdan stadyum daha bile güzel gözüküyor bence. Çatının şeffaflığı da ışık girmesi açısından çok hoşuma gitti. Şu yıldızı Kaptan Amerika sandım, ne alaka bilmiyorum. Neyse, basın kısmına geldik. Bekleme takımı odasından basın toplantısı odasına geçiyoruz. Oldukça büyük burası da. Herhalde milli maçlar ve Avrupa maçları için bu kadar büyük yapmışlar. Önceki toplantılardan sponsor malzemeleri de kalmış. Dönüş yolunda da otoparkta yine güzel bir görsel gördüm. Şu her açıdan farklı gözüken tablolar tatlı oluyor. Devamında da kaleler ve çim bakımı için ışıklar var. Ben bu yolu yürürken ekrandaki listeden diğer vloglarıma da göz atabilirsiniz. Gelecek futbol vloglarımda görüşmek üzere.